Selamlar herkese. Milli aradan sonra tekrar Süper Lig'e dönüyoruz. Galatasaray kendi sahasında Adana Demirspor'u ağırlıyor. Bu maçın küçük bir analizini yapacağız. Şimdi öncelikle iki takımın oyun yapıları birbirlerine çok benziyor. Opta'nın analiz sayfasında takımların oyun yapılarını gösteren bir bölüm var. Oradan baktığımız zaman sol üst köşedeki takımlar çok hızlı ve dikine oynayan takımlar. Sağ altta kalan takımlarsa yavaş ve pozisyon başına çok fazla pas yapmak isteyen takımlar. İşte bu takımlar Alanyaspor, Başakşehir gibi, Trabzonspor gibi takımlar daha yavaş oynarken Galatasaray, Adana Demirspor gibi daha yukarılarda olan diğer takımlarsa daha dikine oynayan ve daha hızlı oynamaya çalışan takımlar. Aslında Adana Demirspor'la Galatasaray'ın birbirine yakın tipte bir oyun anlayışı benimsediğini görüyoruz ve genelde bu şekilde oynayan iki takımın maçlarında belirleyici unsur kadro kalitesi ve oyuncu kalitesi daha iyi olan takımın kazanması yönünde ve daha genelde gollü ve keyifli maçlar oynanıyor. Çünkü iki takım da açık oynuyor, iki takım da benzer oyunu oynuyor ve bir tezatlık olmuyor. Orada da daha güçlü olan takımın daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Tabii ki kırmızı kart gibi, erken bir penaltı gibi durumlar maçı değiştirebilir, seyrini değiştirebilir. Öyle durumlarda da aslında Adana Demirspor'un ligin en çok kırmızı kart gören takımı olduğunu söylemek lazım ve iki maç önce de aslında Trabzonspor maçında işte Belhanda'nın kırmızı kart görmesi Adana Demir'de benzer bir sıkıntı yaşatmıştı. Ben bu maçta o yüzden en başta, yani en son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Gollü, keyifli bir maç bekliyorum ve oyuncu kalitesinin de belirleyeceği bir maç olacağını düşünüyorum ve bu yüzden de Mertens'in dönmesi, Galatasaray adına antrenmanlara başlaması en önemli kazanım. Zaten son iki haftada Mertens yokken Galatasaray'ın hücum gücü çok ciddi anlamda azalmıştı, yaratıcılığı azalmıştı ve iki takım da açık oynayacağı, bol pozisyonu öngördüğümüz, bol golü öngördüğümüz bir maçta da Mertens gibi hücumu organize eden, hücuma çok büyük katkısı olan bir yaratıcı ismin geri dönmesi Galatasaray adına çok çok büyük bir avantaj. İki takımın güçlü yönlerinden devam edelim. İki takım açık oyunda en çok X G üreten üç takımdan iki tanesi. Galatasaray çok uzun süredir zirvede bu konuda, açık oyunda X G üretme konusunda. İkinci sırada Fenerbahçe geliyor. Üçüncü sırada da Adana Demirspor geliyor. Adana Demirspor kendisinden çok daha güçlü kadroları bu anlamda geçebilmiş bir takım. Oldukça başarılılar pozisyon üretme konusunda ve aynı şekilde en çok şut atan ilk iki sıradaki takım bunlar. Birinci sırada Galatasaray, ikinci sırada da Adana Demirspor var. Adana Demirspor ayrıca uzaktan şutları da çok iyi kullanıyor. İşte Emre Akbaba'yı malum biliyoruz. En önemli özelliği uzaktan şut. Benjamin Stambouli aynı şekilde. Sonradan oyuna girerse Gökhan İnler aynı şekilde. Adana Demirspor'un uzaktan şutları da etkili. Tabi Galatasaray'da Mertens'in dönmesine kadar pozitif bir durumsa Adana Demirspor'da Belhanda'nın da olmayacak olması, cezalı durumda olması onlar için o kadar büyük bir dezavantaj. Çünkü Belhanda Süper Lig'de en çok kilit pas atan üçüncü oyuncu konumunda ve Adana Demirspor hücumları genelde onun ayağından ve onun aklından organize ediliyor ve onun yokluğunda üretimin belli oranda azalacağını tahmin edebiliyoruz. Galatasaray'da da Berkan Kutlu cezalı bu arada ama onu zaten yedekler arasında başlayacağını düşünüyorduk. Oynasa bile, olsa bile. Galatasaray'ın muhtemel on birini yazalım. Uzun bir aradan sonra ideal on bir ile çıkabilecek durumda Okan Hoca. Kalede Fernando Muslera, sağ bekte Sacha Boey, stoper ikilisinde Victor Nelsson ve Abdülkerim Bardakçı. Sol bekte biraz sonra değiniriz. Burada uzun bir süre daha Okan Hoca'nın zor tercihi sol bekte olacak. Çünkü üç isim de oynayabilir. Biraz daha rakibin oyuncusuna göre bence oradaki tercihini yapacak. Sağ iç pozisyonunda Torreira, sol içte Oliveira, on numara pozisyonunda Mertens'i bekliyorum. Belki rahat bir maç olsaydı Mertens'i sonradan oyuna alıp ısındırmayı falan da düşünebilirdi ama bu maçtan Mertens'lik bir maç olduğu için ve antrenmanlara da başladığı için ilk on bir başlamasını bekliyorum ben. Sağ tarafta Milot Rashica, sol tarafta Kerem Aktürkoğlu ve santrfor'da da Mauro Icardi şeklinde bir dört iki üç bir. Farkındaysanız Adana Demirspor'da dört iki üç bir, yani dizilişleri de bu takımların birbirine çok benzer. Aslında iki on numara gibi çift forvet oynuyorlardı ancak Şerif Ndiaye'nin transferi sonrasında tekrar bir dört iki üç bire doğru evrildiler ve Belhanda olmadığında da tek on numara Emre Akbaba'yla dört iki üç bir oynayacaklardır. Kalede Ertaç var. Galatasaray maçlarında çok çok etkili oyunlar çıkarıyor Ertaç ama son haftalarda hatalı goller yediğini de görüyoruz. Bilhassa yan toplarda çok sıkıntılı Ertaç ve o yüzden de Adana Demirspor son haftalarda hem Başakşehir maçı olsun hem Sivasspor maçı olsun birkaç maçta daha yan toplardan, kenar ortalardan çok gol yedi. Ertaç biraz kısa kalıyor o yan toplarda. Biraz da çıkmamayı tercih edebiliyor ve yan toplardan Adana Demirspor pozisyon veriyor. Sağ bekte Svensson, stoperde Mert ve Semih ikilisi, iki yerliyi ve Ertaç'ı üç yerliyi zaten savunmada kullanıyor burada. Sol bekte Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez ile ilgili birazdan değineceğim. Ben oyun zekasının ve savunma aklının biraz düşük olduğunu ve çok yerleşim ve aksiyon hatası yaptığını da düşünüyorum. O yüzden penaltıya da çok meyilli bir oyuncu. Orta ikili de Benjamin Stambouli ve Badou Ndiaye. on numarada Emre Akbaba. Sol tarafta aslında Onyekuru yedek kulübesine çekilmişti son haftalarda. Çok ciddi bir formsuzluk içerisinde Onyekuru maalesef. Çok da sevdiğim, beğendiğim bir oyuncuydu ama çok geri gitti bu sene. Yine de bu büyük maçta onun oynamasını bekliyorum. Çünkü onun yerine Akintola'yı solda oynatıp Yusuf'u sağda oynattı son maçlarda Montella ama Yusuf da çok performans veremedi. E bu maçta savunma arkasına koşuları da daha çok deneyecekleri için solda Onyekuru, sağda Akintola'yı bekliyorum. Santrfor'da da Şerif Ndiaye. Şimdi kritik eşleşmeyle başlayalım. Bu klasik olarak her maça üç tane alt başlık belirliyoruz. Bir tanesi kritik eşleşme. Kritik eşleşme az önce bahsettiğim Kevin Rodriguez'in defolarını Milot Rashica'nın oyun zekası ve son haftalardaki formuyla iyi değerlendirebileceğini düşünüyorum ve bence maçın kritik eşleşmesi burası olabilir. Milot Rashica bu arada milli takımda da hafta arasında mükemmel bir asist yaptı. Zaten milli araya gitmeden önce Galatasaray'da da çok formdaydı. Onun bu maça da etki etmesini bekliyorum. Kevin Rodriguez pozisyon hataları çok yapan, hücuma çıktığı zaman savunmada yerleşim hatalarını çok yapan bir oyuncu. Hatta Fenerbahçe maçında mesela yedikleri golde ileride kalmıştı ve Valencia kendisini onun bölgesine atıp oradan aldığı topla gol yapmıştı, hatırlarsınız. Bu tip hatalar yapabiliyor, penaltıya yatkın hareketler yapabiliyor ve Rashica onun yaptığı hatalardan hem asistler çıkarabilecek hem de onun boşalttığı alanlara gidip tehlikeler yaratabilecek bir oyuncu. Rashica'nın onun zaaflarından faydalanabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama ne olursa olsun en başında söylediğim gibi X faktör, yani maçın damga vuracak oyuncusu olarak benim düşüncem Dries Mertens. Belki yine gol ve asist olarak belki direkt katkı vermese bile takımın hücum gücüne katkısı gerçekten Mertens'in çok yüksek oluyor. O oynadığı zaman herkes çok çok daha iyi oynayabiliyor. Bazı oyuncular var. O oynadığı zaman diğer bütün oyuncular daha iyi oynayabiliyor. Mertens de bence o oyunculardan bir tanesi. Hatırlarsanız ligin ilk bölümünde, ilk on on beş maçta Mertens gol atamıyor, asist yapamıyor diye çok eleştiriliyordu. O zaman da hep söylüyordum. Mertens'in gol atıp asist yapamaması o kadar kritik bir durum değil ve Mertens'in ben diğer tüm oyunculara etki edebileceğini düşünüyorum. Zaten Okan Hoca da geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Mertens'in dönüşü takıma çok iyi geldi gibi bir açıklama yaptı. Galatasaray'da biliyorsunuz bir de iftar yemeği yapıldı hafta içinde ve orada da Galatasaray'ın tüm paydaşları Fatih Hoca, Okan Hoca birlikte yemek yediler. Güzel fotoğraflar verdiler. Takımın moral olarak da bu milli aradan iyi dönmesini bekliyorum. Mertens'in dönüşüyle bu saha içinde de yansıyacak bence. Sacha Boey da milli aradan önceki bir iki maçta biraz tutuktu ama orada ben Zaniolo'nun kadroya dahil edilmeye çalışılmasının da bunu biraz etkilediğini düşünüyorum. Rashica ile önlü arkalı oynadıkları zaman Rashica'nın onu da daha çok sıfıra indirebileceğini düşünüyorum. Ve Galatasaray'ın ideal hücum dörtlüsü Rashica, Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve Icardi'nin dönmesinin de takıma çok daha faydalı olacağını da düşünüyorum. Son olarak zor tercihte Galatasaray'ın herhalde sol beki olacak sezon sonuna kadar. Burada Okan Hoca daha önce Adekugbe'yi kullandığı maçta Kasımpaşa maçıydı o. Mamadou Fall gibi atlet ve süratli bir oyuncu karşısında Adekugbe'yi koymak istemişti Dubois'ya göre. Çünkü Dubois çok dayanıklı bir oyuncu. Devamlı git gel yapabilen bir oyuncu ama çabuk bir oyuncu değil. Farklı bir şey. Genelde çok olmaz böyle yani. Fiziksel açıdan dayanıklı oyuncular aynı zamanda çabuk ve atlet olur. Dubois atlet bir oyuncu olmamasına rağmen dayanıklı ama atlet olmaması onun savunmada birebirlerde zorluk yaşamasına sebep oluyor. İşte son olarak Karabağ hazırlık maçında Zübir karşısında bunu gördük ve Akintola karşısında Dubois'u kullanmayabilir diye düşünüyorum. Adekugbe'yi veya Kazımcan'ı bekliyorum. O bu ikisi arasında da Adekugbe'yi önde görüp Kasımpaşa maçında onu oynatmıştı. Herhalde bu maçta da Adekugbe'yi tercih eder diye düşünüyorum ama gerçekten Galatasaray'ın sol bekini tahmin etmek sezon sonuna kadar oldukça zor olacaktır. Galatasaray'da üç oyuncu da kart ceza sınırında bu arada. Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu ve Icardi. Özellikle Icardi ve Kerem'in durumları çok daha belirleyici. İdeal on birde oldukları için. Ve ben açıkçası Zaniolo'nun da maçın ikinci yarısında oyuna girdiğinde, girecekse Santrfor'da Icardi'nin yerine girmesi gerektiğini düşünüyorum. Hazır olana kadar, tam formunu yakalayana kadar. Çünkü arkadaki pozisyonlarda oyuna girdiğinde savunma olarak biraz sıkıntı yaşattı. Konya maçında merkeze girdi. Konyaspor merkezden daha kolay çıktı. Sağ açığa girdiği zaman da rakip soldan daha kolay gelebiliyor. O zaman Sacha Boey'un etkinliği de biraz azalabiliyor. Ben Zaniolo'nun son otuz dakikalarda oyuna girecekse de Icardi yerine girmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Icardi kart görmemişse, skor alınmışsa son otuz dakikada o değişiklik bence daha doğru olur. Toparlarsak ben başta söylediğim gibi keyifli, gollü bir maç bekliyorum ve iki takım da açık oynadığı zaman da oyuncu kalitesi bence fark yaratacaktır. Güzel bir maç izleyeceğiz bence. Umarım keyif alırsınız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.